Kod Adı Yazılım kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere karar yapılarından bahsedeceğim. Karar yapıları bizim bir şartı kontrol edip eğer şart doğruysa bloğu çalıştırıp değilse diğer bloğa geçmesini sağlayan komut sistemimiz. Bunu if parantez açıp kapatalım, süslü parantezimizi açalım ve else ile yapıyoruz. Eğer şartımız doğruysa if komut bloğumuz çalışacak. Değilse else şartımız çalışacak. Daha önceki derslerde size boolean'dan bahsetmiştim. Bool bizim true ya da false tutan bir değerimiz, değişkenimiz. Bu değişkenimize meyve diyelim. Eşittir true. Meyveyi doğru olarak kabul ettik. If'in içine gelip meyve yazdığımızda şartımız doğru olduğu için bizim if bloğumuz çalışacak. Buraya da console nokta writeLine bu bir meyvedir yazalım. Kapatıp noktalı virgülümüzü koyalım. Tersi durumda, yani false olsaydı da console nokta pardon writeLine bu bir meyve değildir diyelim. Noktalı virgülümüzü koyalım. Console nokta readline diyelim ki konsolumuz kapanmasın. Projemizi çalıştırıp kontrol edelim, bir görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi bu true, yani doğru değeri döndürdüğü için ilk bloğumuz çalıştı. İlk if komutumuz çalıştı. False olsaydı nasıl görüntüleyecektik bakalım. Yanlış olduğu için de şimdi else bloğumuz çalışacak. Gördüğünüz gibi bir şart veriyoruz. Şartımızın doğruluğunu kontrol ediyoruz. Eğer doğruysa if bloğumuz çalışıyor, değilse else bloğumuz çalışıyor.
Bunu farklı şekillerde nasıl kontrol edebiliriz? Onu görüntüleyelim. Diğer önceki derslerimizde yine hatırlarsanız ilişkisel operatörlerden bahsetmiştim. Eşit eşit, küçüktür, büyüktür operatörlerini. Bu derste onları kullanalım. Burayı temizleyelim. Int sayı eşittir 5 verelim. Sayı değişkenimize 5'i atadık. Daha sonrasında bir if bloğuyla bunları kontrol edelim. Parantezimizi açtık. Sayı eşit eşit 5 ise, sayı değerimiz 5'e eşitse bu bloğumuz çalışsın. Console.WriteLine sayı 5'e eşittir. Noktalı virgülümüzü koyalım. Değilse hangisi çalışsın? Else bloğumuz çalışsın. Console.WriteLine sayı 5'e eşit değildir. Parantezimizi kapatıp noktalı virgülümüzü koyalım. Pardon. Hemen çalıştırıp kontrol edelim. Gördüğünüz gibi sayı 5'e eşit olduğu için, yani true, doğru değer olduğu için ilk if bloğumuz çalıştı. Yanlış olsaydı kontrol edelim. Burası 5 değil de 6 olmuş olsaydı. Sayı 5'e eşit değildir. Yanlış olan else değerimiz çalıştı. Birden fazla şartımız olsaydı, örnek veriyorum, sayı 5'e eşittir. Sayı 5'ten büyüktür de kontrol etmek istiyoruz örnek olarak. Pardon. Burada da else if komut bloğumuzu çalıştırıyoruz. Sayı büyüktür 5 diyelim. Eğer sayı 5'ten büyük olursa da bu bloğumuz çalışsın. Console.WriteLine sayı 5'ten pardon büyüktür. Parantezimizi kapattık.
Noktalı virgülümüzü koyduk. Bir de süslü parantez silmişiz. Onu da koyalım. Şimdi sayımız 5'e eşit değil. O yüzden buradaki bloğumuz çalışmayacak. Sayı 5'ten büyük olduğu için bu bloğumuz çalışacak. Bu bloğumuz çalıştığı için de else bloğumuz çalışmamış olacak. Kontrol edelim, görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi sayı 5'ten büyüktür şeklinde ikinci şart bloğumuz çalışmış oldu bizim. Yine size önceki derslerde bahsettiğim mantıksal operatörlerden ve diğer bir değişkenimiz veya. Bunların kullanımını da ben size burada göstereyim. Veya operatörü iki şarttan birini sağlıyorsa çalışıyor. Ve operatörü iki şartın ikisini de sağlıyor olması gerekiyor. Birazdan yazacağımız daha iyi anlayacaksınız. Bu bir şartımız, yazacağımız ikinci şartında ikisinin de true olduğunda, true true olduğunda ve çalışacak. Biri false, biri true olsa bile veya kullandığımızda birinin true olması yetiyor. Hemen bundan görüntüleyelim. Şunu silelim. Sayı eşit eşit 5'e, veya operatörünü kullanalım burada. Veya sayı büyüktür 5'ten diyelim. Buraya da sayı 5'e eşittir veya sayı 5'ten büyüktür. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sayı 5'e eşittir veya 5'ten küçüktür. Burada ilk şartımız sağlanmıyor. Burası false. Burası false olduğu halde burası doğru olduğu için, sayım değerimiz 5'ten büyük olduğu için burası true oldu. Bir true yettiği için bize, burası doğru olduğu için if bloğumuz çalıştı. Durduralım projemizi. Sayı 5'e eşit değildir veya 5'ten büyük değildir diyelim. Burayı da 5 değil, 6 değil, 4 olarak değiştirelim. Tekrar çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi iki şartımız da sağlamadığı için otomatik olarak bizim else bloğumuz çalıştı. Bizim diğer bir mantıksal operatörümüz ve. Onu da hemen yapalım. Ve operatöründe iki tarafın da true olarak geliyor olması gerekiyor. Örnek olarak burayı 5 yapalım. Sayı eşittir 5. Sayı büyüktür 1'den diyelim. Hem ilk şartımız doğru hem de ikinci şartımız doğru. İki şartımız da doğru için bu komut bloğumuz çalışacak. Sayı 5'e eşittir ve 1'den büyüktür diyelim. Aşağıya da değiştirelim. 5'e eşit değildir ve 1'den büyük değildir şeklinde. Çalıştırıp kontrol edelim. İki şartımız da şu an doğru. Sayımız 5 ve 5'e eşit. Sayımız da 1'den büyük. O yüzden ilk şartımız bizim doğru olduğu için ilk şartımız çalıştı. İki şartından biri yanlış olsaydı, örnek veriyorum burayı 4 olarak değiştirseydik. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer ilk şartımız doğru, ikincisi yanlış. Bakalım nasıl bir görüntü. Gördüğünüz gibi sayı 5'e eşit değil ve 1'den büyük değildir. Burayı veya olarak değiştirebiliriz aslında. Çünkü birden büyük ama şartı tam olarak sağlamadığı için else bloğunu çalıştırmış olduk. If else'in size basitçe mantığını anlatmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde şimdiye kadar öğrendiklerimizden basit bir proje geliştirip eğitimlerimize devam edeceğiz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.